Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Bu haftanızın bomba gibi geçtiğini düşünüyorum. Bu önümdeki kağıtların ne olduğunu merak ediyorsunuzdur bence. Bunlar bugün oynayacağımız ritim oyununun kağıtları. Renkler olarak mavi, sarı, yeşil ve pembeyi seçtim. 4 tane renk seçebilirsiniz. Siz de evde A4 kağıtları boyayıp bu ritim oyununu oynayabilirsiniz. Ritim oyunu nasıl? Şöyle söyleyeyim. Birazdan videonun ikinci kısmında göreceksiniz. Şarkı çalacak ve şarkıda ben ritimle hareketleri yapacağım elime vurarak. Siz de aynısını tekrar edeceksiniz. Benim boş kaldığım yerde ritimden sonra, yaptığım ritimden sonra siz yapacaksınız aynısını. Yani şöyle düşünelim. Bu kağıtlar bizim evdeki davullarımız, ellerimizde baget, yani baterinin bageti gibi düşünelim. Haydi bakalım, etkinliği yapma zamanı. Başlıyoruz. Şimdi ben yapıyorum ve sonrasında siz yapıyorsunuz. Haydi bakalım. Siz de. İşte bu kadar. Bu rengarenk bir ritim oyunu. Sizlerden videoları bekliyorum. Sizlere güveniyorum çocuklar. Bu oyunu kalabalıkta oynayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. İyi haftalar.